Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on altı Şubat Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir gün analizlerine bakalım. Kocaeli'yle başlayalım arkadaşlar. Kocaeli'de yakaladık. Adana'da yakaladık. Adana'da pek bir para alamadık da Kocaeli'de bir ceparşı bir herhalde arkadaşlar. üç numara Apple One geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. iki numara Dolce Moya geldi. Önerdik. bir numara Son of Honor geldi. Önerdik sizlere. dört numara Banko dedik. beş numara altı Atı Banko dedik. Rakip iki üç altı, pardon özür dilerim arkadaşlar. altı bir üç dedik. Son ayakta ise Parana ilk sırada önerdiğimiz bir attı. dört numara Parana geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Adana'ya da bir bakalım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında altı numara Nart Koyun geldi. Önerdik sizlere. dört numara Köstek geldi. Önerdik. bir numara Vahşi Kız Banko dedik. dört numara Amaset Banko dedik. dört numara Lakers geldi. Önerdik. dört numara Bayşil geldi. Önerdik. Buraya çok at önerdik. Bir sürpriz gelmedi arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yerden bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla aboneniz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde yedi koşu bir program vardır. Saat üçte birinci koşuda yedi plase, saat üç buçukta ikinci koşuyla altıdan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Satış bir, üç yaşlı İngilizler iki metre sentetik. Buraya iki numara Zandu diyeceğim arkadaşlar. iki numara Zandu ilk ikiye girer. yedi plase için yeterlidir. Saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı yan başlar. Handikap on altı, dörtte yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar ben burada banko tercihimi bu ayakta kullandım. dört numara Stillman diyeceğim. dört numara Stillman Gökhan Kocakay'la banko diyeceğim arkadaşlar.
Saat dörtte üçüncü koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Maiden dört yaş Araplar iki metre sentetik. Buraya katım dokuz numara Seyfettin. Daha sonra on numara Sinan Reis. yedi numara Jumbo Jet. beş numara Çok Efe. Arkadaşlar özellikle bu Çok Efe dikkat edin. Arkadaşlar orta ölçekli kura için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız on iki numara Leydece, bir numara Napolyon ve iki numara Yiğit Soylu'yu değerlendirebilir. Saat dört buçukta dördüncü koşu altılı ayağının üçüncü ayağıdır. Şartlı dört. dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Burayı bir numara Golden Pass altı atı bakılır. Bir numara Golden Pass altı atı bakılır. Gökhan Kocakay'la. Önce rakibi üç numara Karakol'un oğlu. Daha sonra sekiz numara Maça Kızı. altı numara Bir Gans. Arkadaşlar bir numara alternatif bakılık. Rakip üç, sekiz, altı. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. beş numara Asıl Yürek ve yedi numara Manur diyeceğim arkadaşlar. Bu da kitapçıların atıdır arkadaşlar. İlk koşuda elli beş handikap puan aldı arkadaşlar bu yedi numara Manur. Daha sonra bazı sıkıntılardan dolayı ara verdi, bir yarış gördü. Her ihtimale karşı yazalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız yalnız ha. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Golden Pass alternatif bakılır. Orta ölçekli için Golden Pass alternatif bakılır. Önce rakibi üç, sekiz, altı. Çizgi çekelim. beş ve yedi. Arkadaşlar bu, bu bir gansı ben arası olan atları pek önermiyorum da kalite bir attır arkadaşlar. Ondan dolayı şey yaptım. Öneriyorum. Saat beşte beşinci koşu altıların dördüncü ayağıdır. Kısa vadeydi. dört yaş Araplar bin dört yüz metre sentetik. Buraya katım altı numara Sahtekar iki beş ile ekürüdür. Daha sonra yedi numara Mavi Deniz. Arkadaşlar orta ölçekli para için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Balıkçı Kral ve dört numara Bay Reisoğlu'nu dahil edebilir.
Saat beş buçukta altıncı koşu altılı ayağın beşinci ayağıdır. Şartı dört. üç yaş İngilizler bin üç yüz metre sentetik. Buraya iki numara Avalens Karataş'la alternatif bankodur. iki numara Avalens Karataş'la alternatif bankodur. Öncelik rakibi üç numara Gökdoğan, daha sonra bir numara Master of Puppets. iki numara orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Daha sonra rakip üç birdir arkadaşlar. Saat altıda yedinci koşu Handikap on altı dört ve yukarı Araplar iki bin metre sentetik. Buraya atım on üç numara Darbeyler Nevzat Avcı'yla. Daha sonra on numara Tatlıçak Kocakay'la. dokuz numara Ciğerdeler. yedi numara Ferfecir. Arkadaşlar orta ölçekli kupon için bu dört at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir sıralama vereceğim. Sıralı beşi bahis de var arkadaşlar. Bütçe dahilinde at alabilir. Hem bu sonra da vereceğim atlar arkadaşlar sıralı beş, beşi bahis vardır. Büyük oynayan arkadaşlarımız içindir. altı numara Gubas, on dört numara Barutan, bir numara Nakış, üç numara işini bilir, on bir numara Hürüçen, beş numara Tanır Kız, on beş numara Musi, on altı numara Baba İlami diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Son ayakta bir daha söyleyeyim arkadaşlar. on üç, on, dokuz, yedi orta ölçekli kuran için yeterlidir. iki bankoyla oynayan arkadaşlarımız, üç bankoyla oynayan arkadaşlarımız verdiğim sıralamaya göre at alabilir. Bütçe dahilinde arkadaşlar. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak sonra orta ölçekli kuran için dört at önerdik. Daha sonrasında bir sekiz attan önerdik. iki numara altı atı bankodur arkadaşlar. Kurtelen taydır. Kalite bir orijini var. altı atı bankodur. Rakip üç birlik. altı yedi orta ölçekli kuran için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız üçe dördü değerlendirebilir. bir numara altı atı bankodur arkadaşlar. Rakip üç sekiz altı önceliği. Daha sonra beş yedilik. dokuz on yedi beş orta ölçekli kuran için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir iki on ikiyi değerlendirebilir. Arkadaşlar bu biraz söyleyeyim çok efeye dikkat edin arkadaşlar. dört numara Silmen Banko'daki. Arkadaşlar ben İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Sizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansın bol olsun. İyi akşamlar dilerim.